Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hemen uzatmadan maçımıza gireceğiz. Adımızı Somari yedi yüz elli üç yaptık. Buradan karakter gelme ihtimali çok yüksek şu an. Neyse hemen burada bir tane burasını değil de tek hesaplaşma açalım. Ondan sonra Shelly'yi seçelim. Kabul et dedik. Hemen maçımızı bitirmeye çalışacağım. Hmm. Şöyle. Tamam gel. Bir kere daha vurduğun için yandın. Gel. Tak. Al vermeyi. Gel. Tamam. Seni alalım. Şu alttaki Poco'yu da hemen öldürelim. Darwin gel. Gel. Evet hemen aldık. Bir jeton neden vermedi? Hı? Ya o zaman level mi atlayacağız illa? Onu mu istiyor? Tamam. Gidelim o zaman. Kırdım, kırdım. İçinden geçtik. Gol yedik. Naz Yılmaz hem de botlara karışık. Yemin ediyorum. Yaşlandım arkadaşlar. Biz de golümüzü attık arkadaşlar. Öl bakalım arkadaşlar. Hmm. Kazandık.
Oğlum versene lan. Ya arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben bu jetonu aldıktan sonra siz de beraber açalım. Hoşçakalın. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Evet. Açıyoruz. yetmiş sekiz altın verdi. Abi neden hiçbir şey yapmıyor? Hesabın adı Tomar yedi yüz elli üç yazdık. Tomar yedi yüz elli üç bizi hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.